Merhabalar arkadaşlar, Minecraft Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlerle ne oynuyoruz Arda?
Sky Wars.
Sky Wars.
Sky Wars. Sky, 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 Sky.
Sky Wars. Sky Wars.
Sky Wars.
<laughs> Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Yalnız benle.
Bugün kimle beraber?
Çok ay- aydınlatıcı oldu.
Arda. <laughs> bu, bu arada <coughs> Aa, <coughs> ölüyorum.
<laughs> Benle. Aynen geberiyor.
<coughs> Geberiyorum. Ee, Arda hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeşim.
E, aynı şeyi bin kere dedik.
Aynı, aynı şeyi bin kere dedik.
<laughs>
Kaçıncı denememiz yani. Bir sorun kaçıncı denememiz söyleyeyim size. Kaç Arda?
bin iki bin sekiz yüz seksen bir kere denemişim.
bin iki yüz. Yani öyle bir şey var.
<laughs> Abi yana Ender Pearl atma yeri hazırlasana. Ender Pearl at.
Bok.
Ha?
Bok.
<laughs> Hadi hazırla.
<laughs> Ee, işte arkadan ses geliyor olabilir, o yüzden özür dilerim.
Hazırla lan, hazırla.
Sky Wars.
Hah, hadi oğlum çabuk.
Ne bok yiyeceksin? <laughs>
Abi Ender Pearl atacağım. Ender Pearl atma yeri hazırla bana.
Bok ye.
Abi o tarafa değil salak. <laughs> Şu tarafa.
Ne tarafa? Bok tarafına mı?
Ben seni göremiyorum salak, komik değilsin.
Arda yukarı çık. At. Bu kadar mı beyni?
Dur bakayım, zıplıyoruz lan.
<laughs> Arda şuraya karşı, karşına git.
<laughs> Abi dur. Dur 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 lan. Böyle atabilir miyim?
Ben karşıma gittim beyinsiz.
Ben de mi? Gideyim.
Evet.
Gittim. Ve düştüm deme. Yanda düşme yeri, düşme şey gördüm.
Ah. Düşüyordum ben. Oha kaç tane Ender Pearl'üm var. Köpek gibi Ender Pearl'üm var.
Kaç tane? Abi dur. Kafalık tamam. Abi dur. Neredeyse demir setimle ben buradan yukarı nasıl uçacağım? He? Söyleyeyim ama nasıl uçayım?
Uçma.
Hayvan gibi şey yapıyorum.
Ben sana geliyorum.
Gelme. Ha, korkuyorum. Kanka tamam.
Bir, iki, üç. Attım.
Bana çarptırma lan.
Arda hadi.
Kanka Golden Apple ye.
Ee, aynen aynen.
Golden Apple ye.
Evet mi, hayır mı?
Ee, ses geldi az önce, özür dilerim.
Abi ortada büyük kapı var.
Odaya biri girdi.
Ortada büyük kapı.
Şimdi Arda ortaya gitmiyoruz bir kere. Ben seni öldürüyorum şimdi.
Aynen abi ortada abi yürü git.
Arda bak dur bir. Şurada dur bir.
Bak döverim.
Bak şurada dur bir. Şurada bak.
Hayır durmam.
Şurada dur. Hayır. Hayır tam ortada dur. Ee, şey yapabiliyor mu diye bakacağım. Bloket.
Döverim.
Bloket oluyor mu? Kaç kalbin gitti?
Bir.
Bir yapayım mı?
Dalarım bak.
Dur yapma. Tamam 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 tamam. Arda!
Başka adam var. Başka adam var. Öldürdüm.
Arda adam geldi Arda.
Abi tepede. Tepede. Vur vur vur.
Arda ortaya Ender Pearl at.
Abi blok bitti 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 benim bitti. Gel. Gel gel.
Ci ci ci.
Düşürdüm. Onu yumurtayla düşürdüm.
Yemin et.
Evet.
Abi dur. Dur dur dur, Golden Apple yemem lazım. Ben burada kaldım.
Arda teke tek.
Abi gel.
Hadi dur. Benim canım şey Golden Apple lazım bana.
Abi gel. Hadi. Go. Go gel, go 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 go.
Dur, Golden Apple lazım.
Go.
Lan Golden Apple yok.
Boş ver gel.
Lan onu. Hani lan Golden Apple yok. Ya Golden Apple. Ha lan bir tane çıktı, tamam.
Abi. Şu an kılıcımla sana dayama döşeme yapmayı bekliyorum. Gel. <laughs> Ne oldu lan?
Ne?
Ne oldu? Nasıl?
Bir, iki.
Artistik artistik hareketler. Hadi lan. Cii. Hızlıca blok attı salak. Nereye attın lan? Tepemde değil mi? Tepemde şu an.
Hele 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 Antep kızları.
Lan lan nereye uçtun ya şerefsiz? <laughs> Nereye atladın lan? Aha.
<laughs>
<laughs> Salak seni. <laughs> Wow. Ne yapıyorsun lan?
Hoppa.
<laughs> Gel lan yiyorsa gel.
Sen gel lan.
Sen gel.
Sen gel. Ender Pearl yok mu?
Sen gel. Yok.
Oha. Hadi böyle bitmez ya.
Gelsene.
Ortada kapışalım mı? Ha? Bence ortada kapışalım. Sence?
Bilmiyorum.
<coughs> Sen bana Ender Pearl at.
Ender Pearl'üm yok.
O zaman yol yap.
Hayır.
Tamam o zaman sen ortaya yol yap.
Hayır abi, ben direkt kapışacağım.
Tamam, nasıl kapışacağız?
Bilemiyorum.
Tamam Arda video uzamasın. <coughs> Şaramaydı.
What? Lan ya.
Adana merkez patlıyor, herkes çıktı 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 çıktı.
Bir el daha atalım mı?
Tabi atacağız Arda, kaç dakika oldu?
Aynen aynen.
<coughs> Arda'nın ağzına verdim, eline verdim.
Ama aslında arkadaşlar çok da vaktimiz yok.
Eline verdim Arda. Arda geri uç. Arda'nın eline verme keyif.
İkiye ver girdim ben. Aa.
Tamam hani
<laughs> Çıktım lan.
Lan! <coughs>
Sen ikideymişsin zaten. Salak. Çıktın mı ikiden?
Tamam on dört.
Ben ikiye girdim. <laughs>
iki.
İki. Giremedim. <laughs>
<laughs> What the fuck else?
Sekiz açık.
sekiz.
Seviyorum ben bu haritayı.
Arkadaşlar çok iyiydi ya. Sona kaldık.
Şey Arda, seni blokitle öldürdüm, uçurdum.
Abi ben de blokit yaptım da. Ee, sana denk gelmedi. Ondan sonra normal vurmaya çalıştım, sen bana vurdun.
Aynen.
Neredesin, ben seni göremiyorum.
İki kere blokit yaptım ben.
Abi inşallah yine burada mı kazanmıştık biz?
Blokit sektiriyor ya.
Yok burası değil. Ha, uçuruyor. Dur lan ben şuradan şunu seçeceğim.
Hem sektiriyor hem. Hack açayım mı lan?
Ha, bok hack'im var sanki.
Aynen. <laughs> Şakasına dedim kardeşim.
Good jump'ı seç bak, good jump.
Ölüyorum beyler.
Bak bundan sonra good jump'ı seç, tamam mı? E, pasta var ya elinde.
Bekle.
Pasta oluyor ya elinde.
Biliyorum.
İşte ona tıkla, oradan ayakkabıyı seç, oradan good, good jump'ı seç.
Biliyorum Arda, biliyorum. Biliyoruz.
Abi şu ikimiz de seçersek tamam.
Arda hiçbir şeyim yok.
Benim de benim de elmas baltam var.
Neredesin sen bu arada? Ha elmas ha. Evet doğru olabilir. Elmas balta yok zannettim ben.
<laughs> Abi aynen ben ben de onu diyecektim şimdi.
Survival Games'e gitti kafam.
Acıkınca kafam Domino's'a gider.
Domino's'a gider. Arda sen bu arada neredesin?
Abi ben şu an kend...
<coughs> Arda Golden Apple'ya ortaya Ender Pearl at.
Abi dur. Kendimi uçuyor zannettim.
Arda Ender Pearl. bir üç.
İki. Abi <laughs> duvarın içine girdim. Şuradayım, buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım, arkandayım. Gel.
Arda arkamızdan adam gelecek.
Arda dur. Aynen aynen. Golden Apple yedim mi? At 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 at. Dur bakayım. Arkamızda adam var mı? Yok. Dur bakayım. Şuradan kal.
Arda şu adam gelecek ha.
Abi adam adam geliyor.
Kim?
Dur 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 şurada. Dur şunu atayım. Atmaya çalış. Adam bana Ender Pearl atacak, gel. Heh, arkasından adam geliyor.
Kaç kaç kaç. Onlar Team Arda.
Aha hayır, team değil.
Team Arda. Salak. Arda gidelim mi şunu öldürmeye?
Abi dur.
Salak.
Ana. Dur lan ben bunu atarım.
Arkadan gelecek Arda. Arda arkadan gelecek galiba.
Abi salak bu chest açıyor.
Arda Ender Pearl var elinde. Arda.
Neredesin?
<coughs> Arkada.
Geldi mi adam? Geldim. Salak team yapıyor.
Sen de team yap hadi. Arda şurada da bir adam var.
Bende kılıç yok. Nerede lan? <laughs> Vallahi o etrafımızı sardılar.
Afık gideyim mi? Aa değilmiş lan.
Hayır, afık değil lan, atar oğlum.
Şunlar.
<laughs> Yol yapıyor salak.
Arda yol yaptı. Şaramaydı Arda gel gel gel. Gel gel gel.
Geldim lan. <laughs> Salağa bak. Abi dur. Hayır gitme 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 gitme. Gel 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 geri gel.
Öl öldürüyorum öldürüyorum öldürüyorum.
Geri, geri gel dedim ben sana.
Ah.
Öl, beni izle beni. <laughs> Atlayamadım lan.
Öldürdüm.
<laughs> Atlayamadım lan. O geri gitti. Vallahi geri gittim. Abi cenabetlik cenabetlik. Cenabetlik diz boyu. Cenabet. <laughs>
Öldük, çık hadi çık. Neyse bir tane daha hemen girelim.
Evet. Aynen.
Son iki el.
Arkadaşlar yani vaktimiz kısıtlı.
beşe.
Giremedim.
Ben
Dur bekle. Ben öldüm. Ee, ne var?
açık değil. Heh, on bir. Ay.
on bir. <coughs> Geberiyorum. Var konuşmaktan çok öksürükle geçti video ha.
Zıplasana be. Zıplasana. Ben seni gördüm.
Ben de seni gördüm çaprazımdasın. Arda video konuşmaktan fazla öksürükle geçti.
Aynen.
<coughs>
Abi hastalıktan şu an cebelleşiyor bana.
Ha. Aynen cebelleşiyorum arkadaşlar. Allah kulaklığım çıktı.
<laughs> Fışık diye bir ses geliyor. Ve bana osuruyor.
<clears throat> Ölüyorum. <laughs>
Abi ya biraz bağırayım değil mi?
Ölüyorum ben ya. Harbiden ölüyorum beyler. Kafam Domino's'a gitmez beyler. Boom bitch.
<laughs> Ne yazdın lan alta?
Kafam faka basar. Keşke Asat Asat yazsaydım.
Asat asat. Afık.
Adana merkez gibi petliyor herkes gibi.
Oğlum bana var ya bir, bir tane aç.
Ha? Şimdiye kadar mı?
Bir kere aç.
Şimdiye kadar mı?
Ha. Ya bak söverim ha. Abi bu nedir? Mouse kendi kendine hareket ediyor arkadaşlar, benim mouse sapık.
Fuck you bitch. Onun mouse saptı.
Sapıttı.
İşte bilgisayar kötü.
Aynen beyler, bok gibi.
Benimki de o kadar iyi olamaz.
Seninki zaten, seninki de kötü yani.
Seninkinden iyi.
Evet. Evet, ortada büyük kapışma var, ben seni gördüm. Ne yapacağız? Ortaya mı gideceğiz? Ben bir tane elma yiyeyim.
Bilmem sen bilirsin.
Abi dur lan. Heh. Abi ne oluyor benim bir ta şey.
Mouse felç mi?
Abi üstünde adam var, üstünde adam var, üstünde adam var. Üstünde adam var.
Ortaya git, ortaya git, ortaya git. Arda, Arda.
Çiğ, çiğ. Adam adam kesiyor.
Geleyim mi?
Kesiyor, gel gel gel. Oğlum gel gel. Diğer adam da geliyor, diğer adam da geliyor, diğer adam da geliyor. Ortaya baskın yaptık. Diğer adam da geliyor. Ben bir tane adam kesmeye gidiyorum. Lan, lan oğlum dur. Abi ben adama adamı kesmeye gideyim mi?
Git.
Dur.
Arda dur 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 gel, gitme gitme. Ender Pearl at bana.
Sana niye atayım?
Baş yok ki.
Ha, al. Kayıyor oğlum.
Arda gidelim mi?
Kanka dur. Gitme. Başka adam geliyor.
Adam adam.
Aa aynen ha. Koy. Çiğ. Vurur vurur. Aa, adam attı, adam attı. Koş koş koş. Nerede adam lan? Adam buraya Ender Pearl atacak adam. Bakıyor.
Arda! Arda ölüyorum.
Çekil çekil, kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Arda!
Kaç kaç abi kaç. Neredesin, kaç. Kaç abi kaç.
Arda ölüyorum sana diyorum ya.
Abi bu adamda ne var ya?
Hiçbir şey yok o adamda.
Abi ad adamı öldüremiyorum ya.
Sen beni tek bıraktın. Tek bırakmasan.
Adamın seti var. Çok iyi adamın seti.
Abi benim setim daha iyiydi. Sen gelseydin yanıma hemen kaçırdı.
Abi buz var. Gidemiyorum. Buz var. Kayıyorum.
<coughs> Hemen altı. Altı.
Bir el daha atalım.
Son el zaten bu.
Ya oğlum biraz daha atalım ya.
Hayır.
Sarmadı beni.
Beni sardı.
Bundan sonra kit P V P oynayalım ya video çekmeden.
Hayır. Bitireceğim videoyu. Hiç bir kere kazandım ya sadece. O, o da P V P oldu yani.
Aynen onda da götümüz kalktı. Ama o da eğlenceli oldu.
Aynen.
Ben seni gördüm. Tam çaprazında. Dur dur dur. Abi adam sana bakıyor, adam sana bakıyor. Salak oğlum bu.
Bana gelsene mal. Değil mi?
Ay dur.
Salak adam bana gelmedi, fark ettim. Beynine.
Adam buraya atlayacak.
Gel gel bekliyorum.
Ama senin setin daha iyi.
Yani. Gel gel bekliyorum seni kardeş gel. Bekliyorum gel. Gel.
Adamın adamın kılıcı yok lan.
Tim diyorum gel.
Oğlum adamın kılıcı yok.
Gel.
Adamın kılıcı yok.
Abi tim diyorum gel.
Oğlum adamın kılıcı yok. Dal bence.
Ee, adam beni düşürürse ne bakacağım? Beynine.
Yukarı çık, iyice yukarı çık, ağacına tırman adamın. Mantıklı değil mi?
Arkalayacağım. Arkalayabilirsem.
Bir tane adam at, atabilirsin ama adam yol yapıyordu. Neyse atladı. Manyak adam.
Hadi be. Sen öldün mü ya? Keşke ölmeseydin.
Abi nasıl öldü? Gerizekalılık yaptım çok pis. Oğlum ağacın en üstünde chest mi var? Bana mı öyle geliyor? Oğlum.
Hayır, hayır, hayır öldürebilirim ah. Olmadı. Neyse arka...
Son el, son el gerçekten.
Hayır hayır bitti bitti.
Oğlum ya lütfen.
Ama hadi son el olsun.
Çünkü ben oynamadım.
iki, ay üç, on.
Giremedim.
Giremedim.
Aslında iki kişi çıktı, girebilirdik ama.
Ee, on.
on. Giremedim.
Giremedim. <coughs>
<laughs>
altı.
altı. Giremedim.
Ay ay.
altıya girdim. Sen çıktın diye ben girdim.
Giremedim ben.
Abi ya. Heh dört.
dört.
<laughs> Abi yine mi burası?
Son el arkadaşlar bu.
<laughs> Çok mallık yaptım az önceki oyun ya. Alırdık belki oyunu.
Aynen.
Yanındayım.
Neredesin?
Soluna bak.
Tamam.
Hemen hiç zaman kaybetmeden her, her şeyi hızlı hızlı yapacağız.
Oh. Arkadaşlar şu an yan yana oturuyoruz.
Aynen şu an yan yanayız.
Aynen.
Allah başladık mı lan?
Evet, e, sümünü çekiyor <laughs> bana.
Aynen.
Hastalık da şu an e, aynen.
Cebelleşiyor. Ok çıktı.
Ya yemin et.
Evet.
Bende de ok çıktı.
Ay ay.
<laughs> Bende ok çıktı.
Yay çıktı.
<laughs> Bana bok çıktı.
Tabii ki çıkmadı.
Abi yüzde yetmiş beş diamond set.
Ben de bir zırh.
<laughs> Benim zırhım yok. Abi oraya bir Ender Pearl atma yeri hazırlasan.
Of. Allah. Biri arıyor arkadaşlar.
Geldi kesin.
Aynen. Telefonu. Alo. Hı. Tamam.
Geldim yanına.
Ee, arkadaşlar şey işimiz var. Yani Arda hemen gel F beş yapıp atlayalım.
Hayır abi, ortaya gidelim, kapışalım şunlarla.
Ee, arkadaşlar videoyu bitiriyorum.
Ya ortaya gidelim, kapışalım.
Hayır. Beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar hoşça kalın. Şaramayto.